Genelde insanların hayatla ilgili en büyük sıkıntıları aslında hastalıklı bir yola girdiklerinde vazgeçmekte geç kalmaları ile ilgili. Çok sevdiğim bir söz var. Eğer yanlış trene binersen ilk durakta in. Çünkü inmekte ne kadar gecikirsen o kadar fazla bedel ödersin diyor. Aslında tabii tren üzerinden çok güzel bir sembolizmayla hayatla ilgili bir şeyler anlatılıyor bize. Çoğu insanda şunu görüyorum. İşiyle ilgili istediği kadar mutlu değil. Tabii ki hemen bırakın, emek vermeyin demek istemem ama bir şeylere emek verdikten sonra hala olmayacağıyla ilgili yeterince veri alıyorsanız ve bir çözüm bulamıyorsanız o zaman bazı noktalarda ister istemez vazgeçmeyi öğrenmek durumundasınız. Şimdi bunu en fazla ilişkilerle ilgili yapıyorlar. Yani ilişkide karşısındakinin aslında onun hayatı boyunca yanında uyanmak, uyumak, bir şeyleri paylaşmak isteyeceği kişi olmadığını anlıyor. Ama kafasında ben onu değiştirebilirim, bir şeyler daha iyi olur, tamam tamam diyor. Bakın burada gerçekçi bir eylem planıyla durumu tamir etmek var. Eğer o trenin direksiyonuna geçip sen raylarda ters yöne gidebiliyorsan gerçekten bunu yap. Ve bu zaman alıyorsa o zamanı kendine ayır. Ama eğer gerçekten bariz bir biçimde o ilişki, o iş, o yaptığın anlaşma, o girdiğin yol bir çıkmaz yol ise veya gitmek istediğin yere doğru gitmiyorsa burada tekrar kendini değerlendirip bırakman lazım. Çoğunlukla çok büyük borçla batan kişilere baktığımızda tamamen matematiksel bir şey söyleyeceğim. O kişi o an değil de 1,5 yıl evvel bıraksaydı muhtemelen borcu 5'te 1, 10'da 1 olacaktı. Aynı şekilde ilişkide de işte ben 8 yıl çok kötü bir ilişki yaşadım diyor. Ya hadi 1-1,5 yıl biraz daha farklı bir durum var ama artık olmayacağını anladığında o noktada ayrılsaydın 8 yıl boyunca manipüle edildiğin, travmatize edildiğin ilişkide durmakla 1-1,5 yıl durmak arasında çok ciddi bir fark var. Burada en önemli şey tabii o kişiler bilişsel çelişki kavramının içerisine kayboluyorlar. Yani var olan olayla onların gitmesini istediği nokta arasında bir mesafe var. Ama bu mesafeyi görmezden geliyorlar ve diyorlar ki her şey çok güzel. Bir insanın hayatında ayağa kalkması çok zor olan veya bazen ayağa kalkamadığı ne kadar büyük problem varsa onları incelediğimizde aslında başlangıç noktasına yakın bir zamanda o trenden inebilselerdi bu hasarın olmayacağını görebiliyoruz. O yüzden her birimiz hayatımızla ilgili kendimize karşı dürüst olmalıyız. Ve farkındalık aslında böyle meleklerle konuşmak, enerjilerden anlatmak, işte spiritüel konular konuşmak değil. Farkındalık kendini tanıma konusunda cesaret gösterebilmektir. Farkındalık kendini tanırken Ne kadar özel olduğunu, ne kadar iyi olduğunu, ne kadar güzel olduğunu anlamanın dışında ne kadar öfkeli olduğunu, ne kadar yalancı olduğunu, ne kadar olayları değiştirdiğini, ne kadar haksızken haklı olmaya çalıştığını ve bazı olayları görmemek için görme engelli taklidi yaptığını, gözlerini kendin kapattığını görmen demektir. Yani farkındalık her zaman insanı direkt anlamda mutlu etmez. Bazen o yüzleşmeler biraz zordur. Bindiğiniz bir tren var ise ve gittiği yönün yanlış olduğunu düşünüyorsanız lütfen cesaret gösterin ve inin. Ve bazen insanlar haklı olarak şunu söylüyorlar. Ya Metin, bu kadar yıllık ilişki bırakayım mı? Ya bu kadar yıllık ilişki eğer kendini tamamladıysa bırakabilirsin. Bu kadar yıllık işim bırakayım mı? Ya tabii ki bırakmanı istemem ama eğer sana iyi gelmiyorsa bırakabilirsin. Bunu yapmam çok zor diyorlar. Ben de şunu soruyorum. Bunu yapmamanın bedeline daha mı kolay? Yani o trende rahat rahat otururken, konforlu hissederken, o sırada ayağa kalkıp giyinip belki hava soğuk dışarıya çıkmak ve o durakta inmek çok zor gelebilir. Ama 5 durak sonra ineceksen ve o soğukta 4 durak boyunca da yürüyeceksen aslında o anda inmek zor ama diğerine göre çok daha kolay. Ve her birimiz yanlış yöne giden trenlere bindik. Tabii ki felsefi olarak tartışabiliriz. Doğru, yanlış, var mıdır yok mudur ama şöyle düşünün. Benim hayat amacıma hizmet etmeyen, beni istediğim noktaya götürmeyen, benim kendi titreşimim ve ruhumun istekleriyle aynı paralelde olmayan şeyler olarak düşünebilirsiniz. Ben vejetaryenim. Et restorana gittiğimde o benim yanlışım. Ama insanların yanlış olmayabilir. Et yemekten çok keyif alan biri o restoranı favori restoranı olarak söyleyebilir. O yüzden burada doğru yanlışı ne olur kişisel olarak algılayın. Genel olarak doğru yanlış herkese göre değişebilir. Ve baktığınızda aslında hepimizin çıkmaz sokaklara girdiği ve çıkmaz sokak olduğunu bile bile yürümeye devam ettiği hikayeler var. Ve bana göre bu hikayelerden çıkabilme yeteneği farkındalığın ta kendisidir. Sizler, bizler hep birlikte daha farkındalıklı adımlar atarsak, en azından yanlış trenlerdeki koltukları istila etmezsek, meşgul etmezsek ve bindiğimiz trende de keyifli şarkı söyleyerek, etrafa bakarak, bir şeyler paylaşarak yolculuk yaparsak hayat her birimiz için daha yaşanılabilir hale gelir. Eğer biz bu adımı atarsak iyilik kazanacak.